Aynı. Usul usul ağlıyor. Bir şey de demiyor.
Belliydi böyle olacağı. Bizden duyması lazımdı, belliydi.
Nereden belliydi abi? Nasıl oldu bu iş? Nereden öğrendi bu kız?
Bize güvenmesin diye. Babasının ölümünü deşmesin diye kim uğraşıyorsa ondan duydu. Belki de babasının katilinden. Ben nasıl bir insanım lan?
Abi yapma. Biz ne yaptıysak beraber karar verip yaptık. Annem senin halini görüp dayanamıyordu. Yardım etmek istedi. Nasıl olursa olsun.
Güçlü, dokunduğum her şey mahvoluyor. Sizin hayatınız baksana.
Abi sakin olur musun? Saçmalıyorsun şu an.
Ben sana demedim mi lan?
Yine nasıl girdi bana muhabbet? Ne dedin abi bana?
Gideceksin, başka iş kuracaksın demedim mi?
Abi ben nerede olmak istiyorsam oradayım. Sen hiç merak etme.
Ölüyordun lan sen. Ölüyordun. Vurdular seni. Ne yapardım ben sana bir şey olsa? Ha? Ya Burcu'ya bir şey olsa? Annemin halini görüyorsun. Bak. Ya o kız? Evini, işini, her şeyini aldım o kızın elinden. Babası öldü. Bir tek kişiye güvendi. Sevinç. O yağmur, o buldukları yol inşaatı benimle ilgili biri götürdü onu. Belki de Derin'in dediği gibi babam ya da başka biri ama benim yüzümden güçlü.
Abi.
Hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Bak yavrum, herkesin günahı kendine. Bizim de var. Ama önemli olan insanın günahını nasıl taşıdığı. Hayırlı olsun. Yarın sabah gel başla. Teşekkürler. Hadi yap bakalım ne yapıyorsan. Yap da gör neler oluyor. Bu kızlardan bir şikayet duyayım.
Ne yapacaksın? Polisi arayacaksın.
Sen bulaş kızlara da polisi kendini ararsın.
Yok. Bu acı geçmiyor.
Yalan yok, geçmiyor. Ama biz istersek bir nebze rahatlatabiliriz. Hep bir kızım olsun istemiştim. Sen çıktın karşıma.
Teşekkür ederim.
Neden teşekkür ediyorsun?
Annem de olsa aynısını söylerdim. Onun için.
Kızım neredesin ya? Üçüncüye ısıtıyorum yemeği. Neredesin? Çıktın sen, defol ya! Defolup gitsene sen, nereden çıktın yine başıma ya?
Kağıt geldi lan mahkemeden.
Evet istiyorum. Ne sandın? Sana mı bırakacağım sandın? Hayvan herif!
Yetti lan.
Hayvan!
Yetti lan. Alsana lan. Al hadi.
Ay görürsün sen.
Çağırsana lan avukatını. Avukatın var ha? Nereden buldun lan parayı? Neyin var da neyini sattın?
Hadi bakalım. Bir şeyler yiyin.
Çocuğun canını yaktım ya. İki cihanda bana yatacak yer yok.
Sen en başından beri söyledin anne.
Söylemeyle olsaydı.
Sizlik bir şey yok. Ben inat ettim.
Ben nasıl kocadıysam. Nasıl kandım ben size? Ya dikilseydim karşınıza. Ezip geçecek haliniz yoktu ya beni.
Kız haklı.
Haklı tabii. Kime güvensin ki çocuk bundan sonra? Umudunu kırdık çocuğun.
Anne hadi sen bir şeyler ye artık ha.
Canım istemiyor.
Anne hadi ilaç içeceğim lütfen ya.
Meryem bana hakkını helal etmedikçe her şey haram bana. İçmeyeceğim.
Görüyorsun değil mi? Yine aç bırakıyor kendini.
Babam öldüğündeki gibi işte. Ben yaptım, ben ettim. Allah beni kahretsin. Sen ya bari abi.
Yok güçlü yok. Yok bu böyle olacak iş değil yani. Ben gideceğim Meryem'e anlatacağım. En azından annemin suçsuz olduğunu öğrensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.